Lan aa lan. Heh. Amına kodum. <laughs> Şerefsiz. <laughs> Bizi mi
Niye aynı anda yapıyoruz?
Lan ne oluyor? Aynen kanka. Lan aa lan. Heh. Amına kodum. <laughs> Şerefsiz.
Oğlum niye aynı anda yapıyoruz ki kardeşim?
<laughs> Bizi mi
Yok oldun lan. Lan.
Sonra değil.
Açık kapanıyor bak.
Ben nasıl geçeceğim amına koyayım?
Bekle.
Ben nasıl geçeceğim lan?
Bekle.
<laughs> Sakin ol. Lan ne yaptın? Ananı sikeyim senin.
Ananı kapıyı aç kapıyı.
Kapıyı aç, kapıyı aç, aç,
Kapıyı aç.
aç. O ne, ananı sikeyim senin. Ben nasıl geçeceğim amına koyayım?
Bekle.
Ben nasıl geçeceğim lan?
Bekle.
Lan ne yaptın? Ananı sikeyim senin.
Ananı kapıyı aç kapıyı. Aç aç kapıyı aç.
Kapıyı aç, aç.
Kapıyı aç. Aç aç kapıyı abi.
Aramasana amına koydum.
Aa! Oy.
Geliyoruz.
Kanka. Kanka.
Aramasana amına koydum. Aa! Geliyoruz. Ananı sikeyim. Otları kesiyor lan o. Oy ama. Tamam. Tamam kardeşim tamam.
Alo.
Tamam abi.
Sesim geliyor mu?
Bağırma!
Bir de yankı yapıyor kanka, sus ya. Oha.
Yeter. Yankı yok.
Oy ama. Tamam. Tamam kardeşim tamam. Tamam abi.
Ana! Sesim geliyor mu?
Bağırma! Alo! Alo!
Yankı yapıyor kanka. Yeter. Yankı yok.
Yankı var mı yankı?
Dön artık. Bak şuradan girdi. Lan. Hadi oğlum bu da. Geliyor, kaç. Kaç. Buraya girilmez bence ya.
Ah geliyor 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 geliyor. Bana geliyor orası söylüyor ya. <laughs> Bana gelme ya. Arkamda geliyor geliyor gelme bana ya. Gelme gel.
Gel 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 buraya gel. Atla aşağı.
Ha, geliyor orospu çocuğu hala.
Oğlum bu bir yanından geçti benim. <laughs> Sana geliyor orada, kaç kaç.
Bana bak. Bana taktı amına koyayım.
Oradan geliyor, oradan geliyor, oradan geliyor, kaç.
Nerede lan bu?
Yanında mısın? Dön artık.
Evet.
Bak şuradan girdi. Lan. Hadi oğlum bu da. Geliyor, kaç. Kaç. <laughs> Buraya giremez bence ya.
Ah geliyor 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 geliyor.
<laughs> Ulan Ender ya.
Arkamda geliyor geliyor gelme bana ya.
Gel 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 buraya gel.
Gelme gel.
Atla aşağı.
Ha, geliyor orospu çocuğu hala.
Oğlum bu bir yanından geçti benim. <laughs> Sana geliyor bu arada, kaç kaç.
Bana bak.
Oradan geliyor, oradan geliyor, oradan geliyor, kaç.
Nerede lan bu?
Bakayım. Sen vanayı çöz kanka.
Burada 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 burada. Burada burada burada. Bana var burada da açamam ki ben ses kaçım
Suya giremiyor mu?
Sen geç. Ben tek yiyorum. Alo. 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 Geliyor geliyor.
Geç geç hadi başla hadi.
Dur dur bekle. Bekle bekle.
Ha.
Heh, geç buraya, buradan başla.
Tamam.
3 2 1.
Lan ben açtım bir daha.
Amına koyayım, tamam hepsine bas ya. <laughs> Allah Allah.
Kanka bekle, bir daha yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Bekle. Tamam.
Ha bak buradan kafanı göster ya biraz. Bekle. Bekle.
Ya oğlum ben açtım ya.
Bekle ananı.
Açtım lan ben.
Amcık desene. Bağırsana biraz.
Ya, tamam bekle. Bekle tamam bekle. Hazır mısın?
Evet.
Direkt aç, direkt aç, sayma, direkt aç kanka.
Aha!
Oh be, sonunda yaptık ama.
Ne yapıyorsun amına?
Aa! Ses geliyor mu? Alo. Geç geç hadi, başla hadi. Hazır mısın? Alo. Hazır mısın? Aç aç.
Dur dur bekle.
He.
Bekle bekle. Heh, geç buraya, buradan başla.
Tamam aç.
3 2 1.
Lan ben açtım bir daha.
Amına koyayım, tamam hepsine bas ya. <laughs> Allah Allah.
Kanka bekle, bir daha yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Bekle. Tamam.
Ha bak buradan kafanı göster ya biraz.
Ya oğlum ben açtım ya.
Bekle.
Açtım lan ben.
Bekle ananı. Amcık desene.
<laughs> Ya, tamam bekle.
Bağırsana biraz.
Bekle tamam bekle. Hazır mısın? Direkt aç, direkt aç, sayma, direkt aç kanka.
Evet. Aha!
Oh be, sonunda yaptık ama. Aa.
Ne yapıyorsun amına?